Birinci bölümün ikinci yarısından sonra seslendirdiğim Ben İnsanım şiirine karşı ilginiz çok hoştu ve orijinal şekliyle tekrar görmek istediniz. Şimdi sizi 4 yıl kadardır yazdığım ve yaklaşık dörtte birini okuduğum şiirin okumuş olduğum kısmıyla baş başa bırakıyorum. İyi seyirler. Kızar severim, ağlar gülerim, bağırır susarım, küser barışırım, yapma der yapar, etmem der ederim, düşünür, konuşur, dinlerim. Çözüm bulur, sorun çıkarırım. Kaçarım, kurtulamam. Kimi zaman zor, kimi zaman kolay olmak isterim. Baskı altındayımdır hep. Baskıya maruz bıraktıklarımı görmem. Yalnız kaldığımı düşündüğümde görürüm insanların birliğini. Suya ihtiyacım vardır, hiçbir şeye olmadığı kadar. Suyum alınır elimden ve bazen tüm ihtiyaçlarım. Elinden alırım herkesin mutluluğunu ve geride bırakmam ufacık bir huzur. İyi kalp kırarım. Oyunlar oynarım gönül okşamaya dayalı. İlk izlenim derim hep fakat iki ve üçüncü ve hatta sonraki olası izlenimleri umursamam. Olur olmaz takıntılarım vardır. Tıpkı yapmacık tavırlarım gibi. Bir kap isterim içinde dolmak için, yetmez bazen taşarım ve yeni kaplar ararım. Çekip gider sonra geri dönerim. Anlamadıklarım pek çok fakat her konuda en iyi olan yine benim. Ders veririm ki aldıklarım pek az. Özrüm büyüktür daima kabahatlerimden. Yollarımı hep kendim belirler, kendim görürüm sonucunu. Birçok öğreticim vardır. Sürekli artış gösterip hiçbir farkı olmayan. Kişisel tercihlerim vardır. Tamamı soyut ve somut olabilen. Bazen erkeğim, bazen kadın. Anne ya da baba olabiliyorum varsa şansım. Yalan işlemiştir hayat tarzım. Saygı gösteririm beklentisiz, karşılıksız severim küçük büyük demeden. Dini, dili, ırkı, uğraşı, düşüncesi ve cinsi ne olursa olsun rahatsız etmez beni. Daha önemli fikirlerim vardır hayat kurtarmak gibi. Çilingir, hakim veya bir yazarım bazen. Açıp kapatır, ardından yazar çizerim. Kaosu severim. Kötü huylu dedikodudur temellerimden birisi. Gösterişten kaçınmam, aç gördüm mü doyurmam. Bencillik en önemli felsefem. Ulaşamadığım ise hayalim. Aşık olur ölürüm, aşık eder öldürür. Kimi zaman çocuğuma baba dedirtmeyi bile öğretemeden, bazen ise anneme anne diyemeden ölürüm. İfade edemem kendimi, heyecanlanırım, anlaşılmaz bir hal alırım. Sağ elimle veririm, sol elimle gösterir. Kabullenemem her bir şeyi. Fedakarlığın ardından nankörlüğe kapı açarım. Tuzak kurar, engel olurum. Söz verir tutmam, unutulursa susmam. Olmayacak duaya amin derim. Batıl inançlarım vardır. Aslını asla öğrenemediğim. Korkağımdır cesur olduğum kadar. Başarıya engel olmak, tarafsız olanı eleştirmek ve kötü huylar edinmek de ruhumu besleyen malzemeler arasındadır. Örf ve adetlerim vardır benim. Uymadığımda ötekileştirildiğim, her gün gelişen dünyanın bir zerresiyim. Ayak uydurmak zor geliyor tüm bu değişimlere. Feminist, egoist, hümanist, marjinal, mazoşist, narsist, pesimist, sürrealist, sadist, deist, ateist, kübist, realist, Pesimist, terapist, bazen de komünist ya da faşistim. Dindarım kimi yerde. Hovardalık var aklımın köşesinde. İyilik yapmak istiyorum elimden geldiğince ve sonra nefsim giriyor devreye. Hep iyimserimdir sözde. Aslında eşsizimdir özümde. Ön yargılarım vardır yıkamadığım. Duygusalım, inançlıyım. Neye olursa istediğim doğrultusunda inanır, değilse inanmam. En güçlü benimdir. Daha güçlüsünü tanımam. Kısım kısım mütevazı, kimi zaman hadsiz olurum. Dünya evim vardır yıkmak için çabaladığım, baba evim vardır kaçmaya bocaladığım. Hamile olur, askerlik yapar, kimi yerde sünnet olur, kimisinde ise olmam. Kara kaş kara gözden başka nitelik bilmem. Birilerine daima başkaları için değer yüklerim. Kul olmam derim Allah'tan başka, kul olur kölelik yaparım. Sözümün eriyimdir oysaki bazı şeyleri çok abartmazsam. O yemeği sevmem, bu giysiyi giymem, şu kişiyi övmem. Kinimden dostlarımın yüzünü görmem. Yaptıklarımı aslında hiç mi hiç bilmem. Planlı çalışmak bana göre değildir. Esasen hiç denemediğim için düzenimi bozmak, düzene geçmek istemem. Özenir, özendiririm. Farkında olmadan hüzünlü kişilerin etrafında gülücükler saçarım. Aşağılarım, yüceltmem hiçbir bireyi. Engelliyim, gözle görülmeyen, dokunulunca hissedilmeyen. Engellerim vardır olağan görülmeyen. Şaka yapmak ister biri izin vermem. Ciddi olur diğeri yadırgarım. Önemli oluşunun hevesini kursağında bırakırım. Bilgiler üzerimde olsun isterim. Geçmişimi bilmem, tam bir kahinim. Kabul etmez gizler, dışlarım doğamı. İyi değilimdir fiziksel veya ruhsal açıdan fakat her şey yolunda der geçiştiririm. Bilirim faydası olanı olmayanı. Kabul etmem, görmem ki hatamı. Öfke kusarken keyif alabilir, mutlu gibi gösterip çatabilirim. İnanmak, güvenmek istemem kimseye. Bahanelerim vardır daima. Bir çare gördüm mü düşmem peşine, bir çare olur beklerim. Durmayı bilmem, durdurmayı da. Tecrübesizlikle yol gösterici olmak isterim. Yolum dışında iz kabul etmez dışlarım, dışlanırım. Bir gün sonsuzluğa uzanır, ölürüm. Cenaze törenime az kişi gelir konuşulur, çok kişi gelir yine konuşulurum. İyi ölürsem cevapsız kalan sorulara maruz kalırım. Kötü ölürsem de farklı bir durum beklemez olur askıda. Hastalanır biri yadırgarım. Varlıklı olur iftira atarım. Varlıksız olur acırım. Azmedeni taşlar, pes edeni alaylar, bırakanı ayıplarım. Yahu çalışmayı ekonomik gelir dışında tanımam. Okumak, öğrenmek karın doyurmaz derim. Sığımdır kimi zaman. Oysaki açık görüşlülüktür beyannamem. Vardır aslında olan, olmaz der tuttururum. İnatçıyımdır. Kıskanç, alıngan ve kompleksli. Ateşimi atar, ardıma bakmam. Konforum için oksijen bırakmam. Baş kaldırır, baş kaldırtırım. Üstüne onu afişe ederim. Giydirmeyi severim kişilere karakterler. İnsan sarrafıyımdır. İyiler ve kötüler.
Kimi bedende mağrur bir garip, kiminde ise varlıklı bir ailenin saygın bir bireyi olurum. Benim yaşadığım şimdilerde yaşayan yaklaşık 8 milyarın hepsi benim. Kısacası ben insanım. Bu şiiri benim yaşadığım şimdinin, yani 2022'nin insanları tekrar istedi. Ama 2248 ve sonrası için, yani sizin için bir önerim olacak. Size önem ve kıymet vermeyen kim varsa hayatınızdan çıkarın. Çünkü onlar sizi geri çekecektir. Teşekkür ederim. Sürçülisan ettiysek affola. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.